Merhaba arkadaşlar, bugün ezik olmak hakkında konuşacağız. Yani ezik bir insanın neden ezik olduğunu tartışacağız. Öncelikle şunu söylemeliyim ki hiçbir insan ezik olarak doğmaz arkadaşlar. Onu ezik yapan toplumsal dinamiklerdir. Bir ailede doğduğunuzu düşünün ve o ailenin dışarıya karşı sürekli edilgen olduğunu düşünün. Yani akrabalara, çevreye ya da işte e, komşulara karşı sürekli olarak edilgen olduğunu ve net bir sınır çizemediğini düşünün. Böyle bir ailede yetişen insan doğal olarak ezik olur. Nasıl olur? Şimdi biraz açalım bunu. Mesela sizin bir aileniz var, sizi yetiştiriyor, bakımınızdan sorumlu vesaire. Ama hiçbir zaman başkasının işine karışmıyor mesela bu aile. Ama dışarıdan gelen insanlar, akrabaların ya da komşuların sürekli ailede seni kötülüyor. Onlarla hiç iletişime geçmediğin halde seni kötüleyebiliyorlar mesela. Senin dedikodunu onların yanında yapabiliyorlar. Ya da işte onların beyinlerine nifak tohumları ekebiliyorlar. Çünkü aslında bir noktada bunu yapabilen kişiler sizin ailenizin sınırlarına saygı duymuyorlar arkadaşlar. Buna izin veren de aileyi yöneten büyükler. Onların mantığı ise şu: dışarıdaki insanlarla kötü olmayalım. Onlarla uzlaşalım. İşte iyi geçinelim. Onların sözlerini söyleyebilmelerine müsaade edelim. Ama böyle yaptıklarında kötü olmamak iddiasıyla bunu yaptıklarında döne dolaşa döne dolaşa kötülük gelir sizi bulur arkadaşlar. Yani komşular, işte akrabalar gelir, senin hakkında istediği dedikoduyu yapar, saçma sapan iddialarda bulunabilir. İşte psikolojisi bozuk, şu bu falan filan diyebilir mesela ailene. Ailen hiçbir itiraz göstermeden, seni anlama çabasına girmeden onların söylediği şeyleri doğru belleyip sana günün sonunda bir baskı uygulayabilirler. Ve bu baskının sonucunda senin psikolojin bozuksa bile daha da bozuk hale gelebilir ve kendini sürekli olarak suçlamaya, toplum karşısında bir ezik olmaya alıştırmaya başlarsın kendini ki bunu fark ettirmeden yapar sana toplum. İşte böyle dedikoducu ve e, sınırları belli olmayan ilişkilere sahip bir toplumda insanın ezik olması ve ezikliği içselleştirmesi çok olasıdır. Yani bu benim başıma yer yer geldi açıkçası. Çünkü e, böyle bir hep uzlaşmacı bir ailede büyüdüm ben. Ama dışarıdaki insanlar gelip benim hakkımda istedikleri lafları söyleyebilirlerdi ve benim ailem onlara karşı beni hiçbir zaman savunmadı. Yani bunu kötü insanlar oldukları için söylemiyorum ya da müteşekkir olmadığım için söylemiyorum. Ama işin gerçeği budur. Hiçbir zaman Emre şunu yapacak, bunu yapacak diye arkamda duran hiç kimse olmadı. Her zaman, her zaman hep başarısız, hep kötü, işte eksik hissettirilmesi gereken bir insanmışım gibi hissettim hayatım boyunca. Ve bu beni bir noktada aslında biraz ezik bir insan yapmış gibi algılıyorum. Ama bunu aştım tabii ki. Yani artık hiç kimse benim sınırlarımı aşamaz. Ya da ben aile kurduğumda birisi gelip benim oğlum ya da kızım hakkında istediği gibi konuşamaz. Yani ben buna izin vermem. Kim olursa olsun. Yani benim hayattan aldığım bir ders var. Böyle bir çevreye doğdum. Dedikoducu bir köyün içerisinde doğdum. Ne yazık ki işte güçlü bir figür olarak görülmüş ya da beni savunabilecek bir insan olmamış bir ailede büyüdüm. Her zaman hep böyle bir şeylerin eksikliğiyle, eksik hissettirilmeyle yaşadığımı fark ettim. Ama ben kendi ailemi kurduğum gün hiçbir zaman benden olan insanları topluma karşı eleştirilebilir bir özne olarak tanımlamayacağım arkadaşlar. Bir sorun varsa onu kendim gözlemleyip kendim çözeceğim. Eğer benim oğlum hakkında ergenlik yaşlarına geldiğinde bir akrabam ya da bir e, komşum ya da birisi, herhangi bir insan, arkadaşım bir şeyler söylemeye cüret ederse ben hiçbir zaman onların etkisinde kalmayacağım. Yani çünkü bunun acılarını ben yaşadım açıkçası. Yani yetişkin hayatımda baktığımda belirli bir süreye kadar hep yapamam, edemem kaygısıyla e, hayata baktım. Ama bu çok yanlış bir şey. Yani Türkiye'deki aile düzeni olsun, akrabalık ilişkileri olsun, toplumsal ilişkiler olsun, hep hastalıklı, hep mikrop yani. İnsanı sürekli baskılayan, bu sınıf baskısından hiç de kopuk olmayan bir biçimde e, belirli bir e, şablona göre yetiştirmeye çalışan bir toplumsal dinamik var. E bunun sonucunda ne oluyor arkadaşlar? Bu toplum sürekli insanları eleştiriyor. İşte sürekli olarak e, böyle ezik hissettiriyor ya da e, bir düzen vermeye çalışıyor ama hiçbir zaman da bu düzeni veremiyorlar yani. Şu otuz yıllık yaşamımda hayatın ve bu yetişkin insanların, sürekli sağa sola akıl veren insanların yarattığı topluma bakın. Her yer duzo, hırsız, fahişe, uyuşturucu müptezel insanlarla kaynıyor. Ama bu kadar baskıyı, bu kadar e, böyle eleştirmeyi haddi kendinde bulan insanların bunu neden yaptıklarını bir türlü anlayamıyorum. Yani benim gibi bir insan ya da benim gibi insanlarla, benzeyen insanlarla neden bu toplum uğraşır? Neden e, gelip de bir insana, ailesine o insan kötülenir? Bunu anlayamıyorum. Siz böyle şeyler yaşadınız mı? Yaşadıysanız yorum yapabilirsiniz arkadaşlar, paylaşabilirsiniz. Ama ben Türkiye'deki aile ilişkilerinin ne kadar sevgiye dayanıyor olursa olsun bir noktada hasta olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Ve bu hastalık sürekli olarak yayılıyor. Bence bir insanın özgüvenli olması kadar güzel bir şey yoktur. Yani ben keşke çok genç yaşlarımdan itibaren, on beş on altı yaşlarımdan itibaren çok daha özgüvenli bir insan olsaydım ve sürekli bu kalbimi saran hislerle hayata bakmasaydım. Sürekli olarak kendimi ispat etmek zorunda hissetmeseydim. Yaşayabilseydim açıkçası. Yani sürekli olarak toplum ne der, ne düşünür kaygısıyla yaşamasaydım. Ve toplum denen şeye baktığımda herhangi bir nitelik de görmüyorum açıkçası. Şu topluma bakın ya. Bir tane mentor diyebileceğimiz bir insan yok. Yani akıl alabileceğimiz bir insan yok. Herkes yaşlanmış çocuk gibi. Yani bunu okumuşluk okumamışlık üzerine söylemiyorum. Şöyle bir akıl alabileceğin yaşlı bir insan yok mesela. Şimdi tabii bizden önceki iki nesil üstteki insanlar daha eğitimli, daha görgülü. Ama onlar da mağdur. Onlar da hayat konusunda böyle sürekli sıkıntılar çekmiş insanlar yani. Şu Türkiye'de sıkıntı çekmemiş insanlar yok. Biz ailemizin yaşadığı psikolojik sıkıntıları, işte toplumsal sıkıntıları sırtımıza yükleyip devam etmek zorunda olan insanlar gibiyiz açık. Yani tabii ki şimdi bak ailemi de suçlamıyorum yani. Kötü insanlar demiyorum ama belli bir yaşa kadar keşke e, belirli sınırları koruyarak toplumdan e, beni daha iyi koruyabilselermiş. Bu sürekli kalbimi kıran, e, acaba arkamdan ne diyecekler diye düşündüğüm akrabalarım keşke hiç böyle müdahil olamasaylarmış bizim hayatımıza da böyle şey olmasaymış. Ben bu hislerle yaşamasaymışım. Yani kan bağın olan insan bile günün sonunda bir şekilde sana zarar vermek isteyebiliyor arkadaşlar yani. Bir şekilde oluyor yani. Bu dedikoduculuk, böyle dolduruşa getirmeler ne yazık ki Türk toplumunun mayasında var. Ve bu toplum bu yüzden aslında bu kadar işbirliğinden uzak bir şekilde atomize oluyor şu an. Bu yüzden doğum oranlarımız dibe çöküyor. Bu yüzden aileler sürekli boşanma davaları açıyor ve bu toksik, bu hastalık bizi sarıp yok etmeye doğru ilerliyor arkadaşlar yani. Türk toplumuna bakın. Ölen bir toplum görüyorum açıkçası ben. Ve ileri düşünceler, güzel düşünceler nedir? Bunların keşfinden bile çok uzaktayız. Sürekli olarak bakın, sürekli böyle akrep gibi insanları sokmaya çalışan insanlara bakın. Bana kalırsa yani biz en baştan itibaren bir yanlış aile düzeninde yaşadık. Ya da bir yanlış bir mahalle düzeninde, yanlış bir akrabalık ilişkileri ağında büyüdük, yetiştik. Yani sürekli olarak birini kötüleyen, kendinde bu haddi bulan insanlar günün sonunda bize ne verdiler? Ya da kendi hastalıklarını bize bulaştırdıklarında, bize bu hastalıkların bulaşmasında net sınırlar çizemeyerek engel olamayan ailelerimiz günün sonunda nasıl bir toplumsal dinamik yarattılar? Bence her insan mevcut toplumda biraz olsun bir pay sahibidir. Yani toplumun gidişinde önemli bir paya sahiptir. Yani ben düşünüyorum şimdi çocuk yetiştirmek istesem maddi olanakları geçiyorum. Bunu topluma nasıl bir birey haline getirmek isterim diye düşünüyorum. Topluma nasıl kazandırırım? Toplumda yerini nasıl belirlemesini sağlarım diye düşünüyorum açıkçası. Yani yetişkin bir insan olarak şu an. Yani bu çocuğu bir rekabetin içinde değil de nasıl toplumun önder düşünür, düşünürleri ya da figürleri haline getiririm diye düşünüyorum açıkçası. Bu parayla ilgili bir şey değil. Yani bir çocuğu, bir insanı nasıl sağlıklı birey halinde tutabilirim ve geliştirebilirim diye düşünüyorum. Bunun da en bariz e, yöntemi o çocuğu bir ezik olarak yetiştirmemek arkadaşlar. Yani sürekli olarak o yöresel akrabalık ilişkilerinin ve komşuluk ilişkisinin bu eleştiriciliğine ya da sürekli olarak kibirli bir biçimde o çocuğu küçümsemesine asla izin vermezdim. Benim belki de hani her ebeveyn bir çocukta kendisinde olmasını istemediği bir şeyleri e, yaratması gibi bir durum söz konusudur ya. Benim de belki de çocuğuma verebilecek olduğum en iyi şey bu olacak. Yani günün sonunda şunu anladım ki ben bu hastalıkları üzerimde taşıyordum yani bu eziklik hastalığını. Doğrudan ezik bir insanım demiyorum yani ama kendi ailemden gördüğüm böyle kimseye dokunmayayım, kimseye zarar vermeyeyim gibi bir e, mantıkla yaşadım bir süre ki bu e, yakın bir zamana kadardı. Yani beni patlatan şu oldu bu konuda. Mesela eski evimde, bundan bir önce kaldığım evde herkesle iyi geçinmeye çalıştım. Herkesle ama. Kimseye bir zararım dokunmasın. Kimsenin kalbini kırmayayım. Kimseye kötü bir söz söylemeyeyim. Evdeki herkese eşit davranayım. Ee, ben şey yapmayayım yani böyle burada bir büyük olarak en azından bir dengeleyici unsur olayım. Kendi odama geçeyim, istediğim gibi yaşayayım ve kimseyle sorun yaşamayayım istiyordum. Yani bu makul bir istek aslında. Normal bir düzlemde olsaydık, eğer bir Avrupa ülkesinde yaşıyor olsaydım, mesela Norveç'te bir ev arkadaşı grubuyla yaşıyor olsaydım gayet makul bir şeydi bence. Hiç kimsenin alanına girmediğin sürece hiç kimse de senin alanına girmezdi. Çünkü buna ihtiyacı yok kimsenin. Herkes özgüvenli, düzgün bir şekilde yetişip geliyor. Ama ben böyle davranmaya çalıştıkça ne yazık ki oradaki evdeki insanlar beni böyle sanki bir sindirilebilir, her lafı yutabilir bir insan olarak görmeye başladılar. Yani bir şaka olur, iki şaka olur. Tamam gülersin, eğlenirsin ama üçüncü de mesela bir alkol sofrasında saçma sapan laflarla kendimi itham edilirken bulmaya başladım. Lan ne oluyoruz dedim, hani böyle duvarlara bakıyorum mesela. Duvara bakıyorum yani adamların konuştukları meseleler beni ilgilendiriyor. Hani öfkeden de bir anda şey oluyorum, doluyorum yavaş yavaş. Ee, mesela o an hani şey oldum yani ben bunu neden hak ettim diye düşündüm bir an için. Ne yaptım da bunu yaptılar bana. Yani şu an işte bir e, şey vardı, bir mesele vardı. Eski ev arkadaşımız e, birazcık böyle yanlış işler yaptı bize karşı. Yani evdekiler de doğal olarak kendisini savunma refleksiyle ona karşı başka şeyler yaptık biz de.
Yani gayet medeni bir şekilde. İşte o çocuk evden ayrılacaktı falan filan. Ben hani bu konuda hiçbir zaman ne ona hakaret ettim ne de öbürkülere bir yanlış yaptım. Açıkçası hiç kimseye. Yine bak bu konuda bile kimseye ne hakaret ne e, şey suç. Ne yapacaksam her zaman herkesin yüzüne karşı söyledim. Ve hani bir ihanet içerisinde bile olmadım o arkadaşıma karşı. Ona zaten söylüyordum yani sen böyle yapıyorsun, böyle yapıyorsun, bunların hepsi yanlış diye. Neyse. Ee, işte bu evdekiler daha sonra da bana bu lafları ettiler. Ben de buna kızdım ve kendi yapmam gereken şeyleri yaptım evden çıkmak adına. Kendi çıkarlarımı düşündüm ve o çocukla yeniden mesajlaşmaya başladım. Doğal olarak, çünkü çok ağır ithamlarda ve nasıl desem iğrenç denebilecek bir ortamın içerisinde buldum kendimi. Kızlı erkekliydiler zaten. Neyse. Yani bu insanların arasında yaşamak istemedim artık o an. Ben de bunun öfkesiyle belirli başlı şeyler yaptım. Evden çıkmaya hazırlanmak için işte araştırmalar yaptım. Bir altyapı kurdum. Borçlandım biraz, hani kendi onurumu, şerefimi koruyabilmek için, bu gibi insanlarla bir arada yaşamamak için yapmam gerekenleri yaptım ve o zaman yapmam gerekenleri yaptığım için bunlar bana düşman oldular arkadaşlar. O an. Çünkü ben kendi sınırlarımı çizdim ve onlarla kötü oldum. Eğer ben ailemin bana belli ettiği şekilde bu insanlara yaklaşsaydım, ki ailem yine oğlum ortayı bul, oğlum ortayı bul diye bana sürekli olarak telkinlerde bulundular. Çünkü maddi olarak zor bir sürece girecektik. Ki bu bak bu da yoksulluk kaynaklıdır. Maddi olarak zor bir sürece gireceğim halde bunu yaptım arkadaşlar. Hayır, sen bana bu saygısızlığı yapamazsın. Çok net. Çok net bir şekilde sınırlarımı çizdim. Sınırlarımı çizdim ve bu insanlarla bir daha da muhatap olmadım açık. Ve bunu yaptığım için ne karaktersizliğim kaldı ne de işte e, arkalarından iş çevirmem kaldı. Hiçbir biçimde kimseye ne ihanet ettim mesela bu konuda, ne de haklarında doğru düzgün kötü bir şey söyledim. Böyle işte beni yine bu süreç içerisinde bir şekilde e, şey yapmaya çalıştılar. Böyle baskı altına almaya çalıştılar ama yani ben net bir karar aldığım zaman bunu uygulamak konusunda ne yazık ki böyle şey değilim. Ne yazık ki değil aslında. Ne şükür ki e, geri almak gibi bir durumum yok. Eğer birisi bana yanlış yapmışsa bunu hani o ana kadar birikmiş olarak yaşadığım şeylerden dolayı belki de yaptım. Sadece bu insanlarla alakalı değil. Eğer birisi bana böyle büyük bir yanlış yapmayı kafaya koyduysa, beni küçümsüyorsa ben sınırlarımı net bir şekilde çizerek, net bir şekilde çizerek tüm bağlarımı kopartırım. Kopartmak zorundayım. Bunu yapmak zorundayım. Çünkü neden? Ben bir daha o evde onlarla kalma kararı alsaydım çok daha ezik, çok daha toksik bir insan olacak. Ve e, insanlarla kötü olmamak pahasına kendime çok büyük bir kötülük yapacaktım. Yani Bana saygısızlık yapacak bir adam bence anasının karnından daha doymadı, doğmadı yani. Hiçbir şekilde. Buna izin vermeyin. Bu konuyu hani tartışın, düşünün kendi kafanızda. Birisi size saygısızlık yapıyorsa kim olursa olsun, istersen patronun, istersen müdürün, sen de ona net karşılık vereceksin arkadaş. Bir şekilde yaptığının bedelini bir şekilde ödeyecek. Psikolojisi bozulacak. Maddi olarak o da zora girecek. Ee, kötü olacaksınız, konuşmayacaksınız. Net bir şekilde. Yani kendinizi lütfen benim yaptığım gibi korumaya alın. Net sınırlar çizin. Ailenizin veya toplumun size dayattığı o sınırsızlığı ya da yumuşaklığı kabul etmeyin. Bunu yaparsanız ezik bir insan olursunuz. Ve herkes size günün sonunda her türlü saygısızlığı yapar. Ve saygısızlığı yaptığı halde bu onların yanına kar kalır. Sizi hiç kimse kurtaramaz. Sizi kurtaracak olan kendinizsiniz. Ve size iyilik diye öğretilen birçok şey aslında ezikliğin başka formları. Ezik olmayı öğretiyor size toplum. İyi bir insan olmak demek, ezik bir insan olmak demek bugün. Siz kendi iyiliğiniz için yeri geldiğinde kötü olacaksınız arkadaşlar. Yeri geldiğinde kendi sınırlarınızı çizeceksiniz. Birisi size, size bir laf mı söyledi? Karşılığını vereceksiniz. Kavga etmek için karşınıza mı dikiliyor? Siz de onun karşısına dikileceksiniz. Onun gözlerinin içine bakacaksınız. Size çünkü bunu yapmayı hak gören bir insan toplumda sizi ezmek isteyecek olan, sizi küçük gören insandır. Yani siz küçük bir insan mısınız? Hayırdır? O da etten kemikten oluşuyor. Sen de etten kemikten oluşuyorsun. Ne olabilir ki en fazla? Ne yapabilirsin? Sen ezilmenin, ezilmenin iznini ona verdiğin için aslında eziliyorsun. Karşı koymamayı, karşı koymamayı bir erdem olarak benimsediğin, dini bir metafor olarak benimsediğin için eziliyorsun. Bu iş yerinde de aynı, arkadaşlık ilişkilerinde de aynı, ortaklık ilişkilerinde de aynı. Birinin asla dominant bir şekilde sizi bastırmasına izin vermeyin. Vermeyin. Sizi dolduruşa getirmelerine de izin vermeyin. Size fitneler sunmalarına da izin vermeyin. Kimse sizin bu bedeninizde bir çizik bile bırakamaz. Bunu benimsediğiniz sürece sizi kimse ezemez. Kimse yönlendiremez ve kimse sizin alanınıza giremez. Girebiliyorsa, girmek istiyorsa oradan çekip gidersiniz. Gitmeniz gerekir. Kendi hayatınızı zorun içinde kurmanız gerekir. Bakın ben şimdi o evde kalsaydım bu kanal bir ayda iki katını kadar büyür müydü? Ben maddi bir zorluk içerisinde olmasaydım, maddi zorluğun içerisinde zorluklar bana bir şeyler öğretmeseydi, duygusal ilişkiler bana bir şeyler öğretmeseydi, insani ilişkiler bana zorluklardan bir şeyler katmasaydı, ben şu an bu videoyu size çekip bundan bir faydayı kendime alıyor olur muydum? Ya da kitlelerle bir şekilde buluşuyor olur muydum? Olmazdım. Aksine ben, bana kötülük yapan insanlar beni büyüttüler. Eğer ben konfor alanımdan çıkmazsam ve insanların beni e, ezmemesi için, bana kötülüklerinin dokunmaması için o konfor alanının içerisinde sahte bir e, Taciz edilen sınırlarımın içerisinde kalsaydım şu an e, belki keyfim yerinde olurdu. Mesela bir hamburger yiyip belki dizi izliyor olurdum. Ve bunları hiç düşünmezdim. Ya da düşünürdüm ama bastırırdım. Ama ne oldu? Zorluğun içerisine kendi isteğimle girdim ve kendi isteğimle de büyüdüm. Ve insanı ister doğada olsun, ister askerlikte olsun, ister insan ilişkilerinde olsun, ister sosyal hayatın içerisinde olsun zorluklar büyütür. İnsanı ezilmekten çıkartan şey zorluğun içine bilinçli olarak gidebilmek cüretidir. Zorluklardan çok şey öğreniriz. Zorluk kadar büyük bir öğretmen yoktur. Zor yıllar kadar büyük bir öğretmen yoktur. Gerek politikada, gerek insan ilişkilerinde. Zorluklardan gelen insanlara bakın. Hep büyük yerlere gelmişlerdir. Hep o zorluklar onları eğitmiş. Evet, şimdi bir yanlış bir aile düzeninin içerisinde büyüdüğümüzü söyledik ama o aile düzeni bir noktada şu an benim büyüme yapmamın ya da büyümek için ivme kazanmamın itici gücü oluyor. Yani o günlerden gelen yanlış ilişkiler şu an beni doğruyu yapmak için yeni bir mevzilenmenin içerisine sokuyor. Ve şu an hiç kimse, hiçbir insan, hiçbir toplumsal yapı beni kollarımdan geriye tutup da çekemez. Çektirtmem. Siz de böyle olmaya çalışın. Yani size nifak tohumları ekmeye çalışanlara, dedikodu yapanlara aldırış etmeyin. Aileniz bunu yapıyorsa, yani sınırlarını net bir şekilde çizemiyorsa onlara da söyleyin, uyarın. Çünkü insan kendi doğurduğu ya da kendi yetiştirdiği bir çocuktan, bir insandan hakikati duyarsa bu ona daha çok koyar arkadaşlar ve bir noktada bir değişimin yine bir küçük parçası olmuş olursun. Kendi hislerinizden asla şey yapmayın, utanmayın. Çünkü toplum size bu hisleri veriyor. Bu eziklik duygusu ya da ezilmeye anlam yükleme hali bir noktada toplumun size öğretti. Toplumun sizi ezmesine, sizi yıpratmasına izin vermeyin arkadaşlar. Gerçekten buna hiç gerek yok. Kendinizi asla bir başkasından küçük görmeyin. Benden ya da bir başkasından küçük görmeyin. Ya da bir insanın alanına girmeyi kendinize cüret sanmayın. Gün gelir devran döner derler ya. Şimdi devamını getirmeyeyim. Yani o devranın şeyi olmayın. Haksızlığını yapan kişisi olmayın. Siz örnek bir insan olarak, örnek bir vatandaş olarak düşmüş olan insanlara bile yardım ederek bir yerlere gelmeye çalışın. Bu aşağılık insanlardan olmayın. Yeni bir insan olmaya çalışın ki toplum belirli hastalıklardan kurtulsun. En başta aile kurduğunuzda iyi bir ebeveyn olun. Sınırlarınızı net çizin. Kimseyi ailenize karıştırmayın. Ve çocuklarınızı güzel yetiştirin. Eşinize iyi davranın. Eşinize bir başkasının haksızlık yapmasına izin vermeyin. Yine aynı şekilde arkadaşlık ilişkilerinde net sınırlarınız olsun ve insanlar o sınırlara hep saygı duymak, duymak zorunda kalsınlar. Bunu yani bir insanla arkadaşlık kurarken net bir şekilde belirlemeniz gerekiyor açıkçası. Çünkü çoğu insan toplumda sınırsızlığı arkadaşlığı ya da arkadaşlığın ya da samimiyetin bir parçası olarak görüyor ki Buna hiçbir zaman izin vermeyin. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, bir süredir video çekmiyordum. Biraz depresyonik bir ruh halindeydim ama şu an toparlandım. Kanala katılabilirsiniz ya da like atabilirsiniz, paylaşabilirsiniz. Ee, arkadaşlarınıza önerebilirsiniz. Beni şimdiden desteklediğiniz için çok teşekkür ediyorum.